Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere Ziggy karakterinin erken erişimde etkinliği ne zaman gelecek ve bu karakteri nasıl ücretsiz alabileceksiniz bunu göstereceğim. Bu tarzda videolarını devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, hemen videoya geçeyim. Ve tabii ki videoya başlamadan da önce arkadaşlar her videoda olduğu gibi ilk öncelikle dükkanın en sağından da içerik ve destek bölümünden ustayı destekleyen yaptığım emin oluyorum. Sizler de burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere koca bir kalp yolluyorum. Tabii ki de ben böyle kuru kuruya like isteyince o videoya çok like gelmiyor. Ancak bir kostüm aldığımda bildiğiniz gibi o videoya like'lar artıyor. Ustayı kullananların sayısı artıyor arkadaşlar. O yüzden de hemen şuradan artık mücevherle diyor şakacı Chester kostümünü bir laps diye sizlerle beraber almak istiyorum abi. Gerçekten çok tatlı bir kostüm, destansı bir kostüm. Ustada desteklenmişken 5000 mücevhere Laps ne yaptık? Şakacı Chester aldık. Şimdi seç diyeceğim arkadaşlar. Yanına da şöyle iki tane rozet ve profil simgesi veriliyormuş abi. Hemen aldık bunları. Ve bendeki arkadaşlar Chester kostümlerini de görüyorsunuz. Yani en iyi Chester kostümü ya muhtemelen Loki Chester'dır arkadaşlar ama şakacı Chester'ı da kullanayım mı yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle seç de diyelim. Videonun sonunda da bu kostümü test eder oynarız. O yüzden videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmazsınız diyelim mi? Bildiğiniz gibi bu Event sitesindeki yayınlardan arkadaşlar her gün böyle 10-15 kademe kasmıştım. Burada da o yüzden biriken propeslerim var abi. Bu Event sitesinden ücretsiz olarak kastım propes DP'leriyle beraber birikti. Bu şeyleri de bir açalım. Hadi 250 propes DP'si, bir tane elmas mı? Ya yürü git kardeşim, bir elmas nedir ya? Ender destansı. Estansı. Okey tamam, bir tane burada varmış 10 elmas. Hadi bir 250 Propes DP'si. Bir tane daha açalım oradan gidip 100 mücevher verdi. Hocam bunu beğenemedim, bunu tutamadım. Neyse arkadaşlar tamam. Şurada var mı hocam bekleyen şeylerimiz? Evet, altınlarımız varmış. Bunları da bir toplayalım arkadaşlar hızlıca ve bunları da yaptıktan sonra abi sizlere abi videodaki ilk son dakika haberini göstermek istiyorum. Bir ortaklıkla, olası bir ortaklıkla alakalı arkadaşlar. Bu son dakika haberimiz ve bildiğiniz gibi LCQ Brezilya'nın Sao Paulo şehrinde düzenlendi ve orada arkadaşlar Brawl Stars'ın yönetici kadrosu tam kadro olarak bulunuyordu ve o yönetici, yani Brawl Stars'ın üst yönetiminden olan Fernanda adlı bir yönetici arkadaşlar. Brawl Stars'ta işte böyle karakterlerden sorumlu vesaire bir kişi. Orada arkadaşlar bir röportaja katıldı ve bir ortaklıkla alakalı, bir ortaklığın gelebileceğiyle alakalı bazı spoilerlar verdi. Hemen haberimize bakalım. Dragon Ball biliyor musunuz bilmiyorum, bana bu tanıdık geliyor ama tam hatırlayamadım. Dragon Ball Z diye bir şey arkadaşlar ve Brawl Stars diyor. Soru cevapta arkadaşlar röportajda. Dediğim gibi Brawl Stars'ın üst yönetiminden olan Fernanda'ya şu soru sorulmuş. Brawl Stars'ta hangi işbirliğini görmek isterdiniz denilmiş Fernanda'ya ve Fernanda da şöyle demiş: tabii ki Dragon Ball ve üstüne demiş ki Dragon Ball ile konuşma halindeyiz ve hatta bir E-Freezer fikrimiz bile var. Bunu çok isterim, göreceğiz demiş ve arkadaşlar ileriki güncellemelerin birinde Dragon Ball Z ile bir ortaklık yapılabileceğinin spoilerını vermiş Brawl Stars'ın üst yönetimindeki Fernanda adlı kişi. Yani Dragon Ball'ın ortaklığının gelmesini istiyor ve şu an onlarla konuşma halindeyiz de eklemiş arkadaşlar. Yani şu an sadece bir istek değil bu aslında bakıldığında Fernanda için.
Konuşma halindelerdi. Yani her an böyle bir ortaklık oyuna gelebilir arkadaşlar Dragon Ball Z ile. Bu haberi sizlerle bir paylaşmak istedim. Onun da haricinde videonun başında da bahsettiğim, peki bu Ziggy erken erişimli etkinliği oyuna ne zaman eklenecek? Çok sorduğunuz bir soruydu arkadaşlar ve Supercell'den direkt ben bizlere bir haber geldi abi. Bu Ziggy'yi abi ücretsiz alabileceğimiz erken erişim etkinliği 18 Ekim'de arkadaşlar oyuna eklenecek. Yani ne zamana denk geliyor? Cumartesi gününe denk geliyor arkadaşlar. Bu cumartesi 18 Ekim'de arkadaşlar bu Ziggy'nin erken erişim etkinliği oyuna eklenecek. Ve hani şunu da ekledi ama Supercell abi bunu bizlere söylerken %99,9 oranında dedi. Hala tarihlerde bir tık da olsa arkadaşlar bazı değişiklikler olabilir dedi. Yani çok küçük de olsa ihtimali bu değişikliğin. Hala bir ihtimal değişebilir dedi. Bu tarihler ancak 18 Ekim'de %99,9 erken erişimli etkinliği Ziggy'nin oyuna eklenecek arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim ve peki eklendiğinde ne olacak? Aynı Mina'da olduğu gibi arkadaşlar günlük 3 tane bilet hakkımız olacak. Bu günlük 3 bileti harcamamız gerekiyor ki bir sonraki güne 3 biletimiz de yenilensin abi ve yine aynı şekilde totalde 14 tane Ziggy kutusunu biriktirirsek sağda gördüğünüz Ziggy'nin kendisini abi, Ziggy karakterini ücretsiz olarak garanti bir şekilde alabileceğiz. 14 tane Ziggy kutusunu biriktirirsek yine bu etkinlikte aynı bir önceki Mina etkinliğinde olduğu gibi 10 gün sürecek arkadaşlar ve yine aynı şekilde 14 tane Ziggy kutusunu biriktiremezsek abi bu etkinlikte kaç tane Ziggy kutusu biriktirdiysek o kadar Ziggy kutusunu açabileceğiz ve içerisinden eğer şanslıysak yine Ziggy'yi çıkartabileceğiz. Ve yine onun da haricinde bu etkinlik dediğim gibi 10 gün sürecek ya, 10 gün bittikten sonra da abi yine Ziggy Star yoluna eklenecek arkadaşlar, kredilerinizi alabileceğiniz bir pozisyona gelecek. Onu da sizlere söyleyeyim ve Ziggy kutularımız da oyuna gelecek arkadaşlar yine bu erken erişimde etkinlikle beraber. Hatırlarsanız Mina etkinliğinde bir tane video 10 milyon izlenirse bir tane Mina kutusunu sizlere ücretsiz vereceğiz demişlerdi ve 10 milyon izlendiği için bizlere ücretsiz vermişlerdi. Yine muhtemelen buna benzeyen bir etkinlik olur abi, oyuna gelir ve yine bir tane Ziggy kutusunu biz ücretsiz bir şekilde dükkandan alabiliriz. Bir şey şart koşarlar, yine video olur, başka bir şey olur. Alabiliriz diye düşünüyorum. Ama onun da haricinde günlük işte maç kazanarak arkadaşlar bildiğiniz gibi 3 tane biletimiz var. 2 biletle maç kazandığımızda bir tane kutuyu ücretsiz alabiliyoruz. Bir tane Ziggy kutusunu 2 biletle dediğim gibi arkadaşlar maç kazanarak, onun da haricinde diğer biletle de eğer günlük 3 bilet veriliyor. Diğer biletle de maç kazanırsak bir sonraki günde bir tane daha maç kazanmamız yine ikinci Ziggy kutusunu almak için yeterli oluyor. Yani kısacası 2 günde aslında bu totaldeki 6 biletle beraber 2 biletle bir tane Ziggy kutusunu ücretsiz alabiliyoruz arkadaşlar. Yani totalde 2 günde 3 tane Ziggy kutusu biriktirme ihtimalimiz oluyor abi. Bir olayımız oluyor. Böyle bir etkinlik arkadaşlar. Aynı mini etkinliği gibi düşünebilirsiniz. Sadece Ziggy kutusunun içinden çıkanlar birazcık daha farklılık gösterecek. Mesela karakter olarak Ziggy'nin kendisini atabilecek. Şu an bir 14 tane Ziggy kutusu açacağım arkadaşlar. Hani 14 tane garanti bir şekilde Ziggy veriyor ya. Bir bakalım bakalım içinden hangi kostümler çıkıyormuş. Yine bu arada burada muhtemelen çıkmayacak ama Ziggy'nin arkadaşlar gizemli kostümleri var ya, 3 tane renk seçenekli. Onlar çıkacak abi bu kutunun içerisinden ve yine çıkan kostümler de Mine kutusunun içinden çıkan kostümlerden daha farklı olacak. Bunun içinden çıkan kostümler daha böyle güzel oluyor. Burada Ziggy'nin temasıyla alakalı kostümler çıkıyor. Mesela burada çıkan gizemli Poco'nun kostümü abi efsane bir kostüm ve Ziggy'nin temasıyla uyumlu olduğu için çıktı o gitarlı mitarlı. Böyle daha korkutucu, daha böyle cafcaflı kostümler çıkıyor arkadaşlar Ziggy kutusunun içerisinden. Mina kutusunun içerisinden çıkan kostümlerden ziyade. O yönden bence daha iyi. Yine elmaslar elmaslar da çıkıyor arkadaşlar bunun içerisinden. Yine krediler, kostümler, Oyuna dair her şey çıkabiliyor bu Ziggy kutularının içerisinden ama benim en beğendiğim şey bu Ziggy kutusunun içerisinden çıkan kostümler arkadaşlar. Kesinlikle Mina kutusunun içinden çıkan kostümlerden çok daha iyi. Böyle metalik, hani hep böyle gitarlı mitarlı şeylerle alakalı kostümler çıkıyor. Bunların en babası tabi Poco'nun az önce çıkan kostümüydü. Gizemli kostüm. Yine bunun gibi gizemli korkunç kostümler çıkabiliyor arkadaşlar bu kutunun içerisinden. O yönüyle gerçekten Ziggy kutuları bayağı iyi. Yani kostüm yönünden. Şansınız da yaver giderse 14 tane biriktirmenize gerek kalmadan karakteri Ziggy kutularının içerisinden çıkartabilirsiniz. Ama şansınız yaver gitmiyorsa dediğim gibi 14 tane biriktirmek zorundasınız. Ziggy kutusunu ki Ziggy'yi garanti olarak ücretsiz alasınız. Ha, alamadınız mı? Garanti. Şeyden de şansınız yaver gitmedi. Biriktirdiğiniz kadar kutudan çıkmadı mı? Kredilerinizi arkadaşlar Star yoluna eklendiğinde alacaksınız. Çıkan kostümleri de görüyorsunuz zaten şu an. Ben de 14 tanesini bir açayım. Ziggy'yi de garanti alalım. Abi iki tane aynı kostümden mi verdi? Renk seçeneği verdi. Beyaz Byron da çıkıyormuş içinden, görüyorsunuz. Yani bilemedim. Bir tane daha verecek. Bakalım buradan ne veriyor? Bakın şöyle bir kostüm geldi. Alevli Brock ve Ziggy'nin kendisi geldi hocam. İşte şans böyle bir şey arkadaşlar. Ziggy'yi bu şekilde çıkartabilirsiniz abi. Gördüğünüz gibi 14 taneye gerek kalmadan sanırım 9. veya 10. kutuda çıkarttım. Bak bir daha Ziggy geliyor. 14. kutuda çıkarttım lan oğlum, oha. 14. kutuda Ziggy çıktı. Ziggy etkinliğini tamamladığım için bir daha Ziggy verdi ve böyle gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Ziggy'yi bu şekilde ücretsiz çıkartabilirsiniz efendim. Tamam. Burayı da bu şekilde gösterdikten sonra sizlere yani bu Ziggy'nin erken erişim etkinliğinin ne zaman oyuna geleceğini ve bu etkinliğin olayını, Ziggy kutularının içerisinden neler çıkacağını da gösterdikten sonra yani kısacası. Ben videonun başında da söylediğim gibi arkadaşlar şu aldığımız Chester kostümüyle de bir maç atarak o şekilde videoyu noktalandırmak istiyorum. Evet, kostümü deneyelim bakalım arkadaşlar, nasıl bir kostümmüş bunu bir görelim. Onur Tiryaki mi? Hadi bakayım, Tiryaki Onur'u yenelim. Onur, video izliyorsan yorumlara bir yaz bakalım. Şöyle hocam. Çat şut. Pat küt. Hayır ya. Hayır ya. Abi bu Dynamite. Hayır. Hayır. Abi bizdeki sağa bak, sağa. Bizdekiler niye bu kadar çabuk öldü acaba ya? Merak ediyorum gerçekten. Sadece meraken soruyorum.
The best brawlers make the best teams. Hashtag oh my god, hashtag pain, share, like, and subscribe.
Abi, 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 abi. Ya oğlum hiçbir şey yapamıyoruz şu an, çok sıkıntı. Adamlar mahvettiler abi. Bizi çok büyük bir baskı kurdular. Bakalım baskıdan nasıl çıkacağız gerçekten bilmiyorum. Fikrim yok.
Suckers. Oh, so much anger.
Hop attılar golü. Abi baskıdan çıkmanın tek yolu gol yemekti zaten. Şimdi bir toparlanmamız lazım. Hadi beyler bayanlar hadi.
Strategy.
Hadi oğlum hadi.
Special.
Öldü o, güzel. Dynamite'ı aldım bak hocam. Ben üstüme düşeni yaptım. Dynamite GG. Ya şansına ya Bibi ya. Ne yapıyorsun Onur? Dümdüz öyle gelir mi lan?
Got hurted. Oh, stop the hate.
Snooze
Can't lose.
Abi Bibi'nin bubble'ı. Bırak artık peşimi. Oğlum bubble arkadan geliyor ya, öyle böyle değil. Evet, gol geldi. Hidden Coca attı golü. Siz ulti efektlerini, düz vuruş efektlerini, kostümün görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok hocam. Hacı gitsene üstlerine hadi ya. Abi ölüyoruz burada hadi. Wow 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 wow. Hocam gittim. Kenara at oğlum, adama niye attın pası ya? Allah Allah. O helal. Helal. Helal, çok iyi kurtardı.
Strategy. Aw, aren't you special?
Tamam. Çanakkale geçirmez yaptık orada. Tamam, çok güzel. O da düştü. Düşmüyor. Düştü. Tamam, çok güzel. Tamam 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 tamam. Bu işi halledeceğiz, tamam. Aman hocam, aman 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 ölmeyelim. Ay cana bak. Ya Dynamike bir bırak peşimi ya. Dynamike. Şimdi gol yiyeceksiniz oğlum, bekleyin. Evet. Rosa hadi be, hiperin de var, bir ulti be, hadi be Rosa be. Oh, wow, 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 çok sıkıntı. Sta adamsın. Bizdeki Sta efsane oynadı. Şunu attım, korkudan niye attım ben de bilmiyorum bu arada. Oha, ulti çok güzelmiş lan, köpek balığı falan var. Ulti bayağı iyiymiş, evet, golü de attık, maçı da kazandık. Maç da güzeldi bu arada, kostümü de gösterdim. Evet, videoyu da burada noktalandıracağım. Umarım da video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Başka da Brawl Stars bölümlerine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın efendim, hoşçakalın ve bay bay.